Karatay Belediyesi Kent Konseyi Gençlik Meclisi gençlerin keyifli ve verimli vakit geçirmeleri amacıyla birbirinden farklı etkinliklere imza atmaya devam ediyor. Bu kapsamda Gençlik Meclisi iki bin yirmi dört ödüllü PlayStation turnuvası düzenledi. Turnuva yarı final ve final maçlarının ardından sona erdi. Ali Ulvi Kurucu Gençlik Merkezi'nde gerçekleştirilen turnuvada dereceye girenler düzenlenen törenle ödüllerini aldı. Belediye Başkanı Hasan Kılca da tek maç eleme usulüyle yapılan turnuvanın finalini takip etti.
Hadi bakalım.
Başkan Hasan Kılca yarı final ve final maçlarının ardından turnuvada birinci olan Taha Miraç Büyükçakır'a on bin liralık hediye çekini, ikinci Muhammed Fatih Yenilmez'e beş bin liralık hediye çekini, üçüncü olan Ömer Faruk Vural'a Konyaspor eşofman takımını, dördüncü olan Osman Efe Akçay'a ise ödülü olan Konyaspor formasını verdi.
Evet. Şöyle.
Belediye olarak çocuklar ve gençlere olan sevgilerinin onlara yeni proje ve hizmetler olarak yansıdığını belirten Başkan Hasan Kılca, çocuklarımız ve gençlerimiz hizmet anlayışımızın her daim tam merkezindedir. Onlar geleceğimizin ve güzel ülkemiz Türkiye'mizin asıl sahipleri. Karatay Belediyesi olarak bizler de yaptığımız her yatırımımızı ve projemizi onların istekle beklentilerine göre şekillendiriyoruz. Gençlerimizin hayallerine giden yolda bilgiyle donanmış bireyler olmalarını önemsiyoruz, dedi.